Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya duyurdu. Suriye'de hipersonik füzelerle donatılmış savaş uçakları konuşlandırıldı. Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakanlığı, Akdeniz'de yapılacak tatbikat için Suriye'deki Hmeymim hava üssüne hipersonik füzelerle donatılmış M I G otuz bir K ve Tu yirmi iki M üç savaş uçaklarının konuşlandırıldığını açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Kinjal hipersonik füzesiyle donatılmış uzun menzilli M I G otuz bir K ve Tu yirmi iki M üç savaş uçaklarının Hmeymim'de konuşlandırıldığını belirtti. Açıklamada uçakların Akdeniz'de yapılacak askeri tatbikata katılacağı bilgisine yer verildi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yirmi Ocak'ta yapılan açıklamada, Rus donanmasının Ocak ve Şubat aylarında sorumlu olduğu tüm bölgelerde seri askeri tatbikatlar gerçekleştireceği bildirilmişti. Söz konusu tatbikatlara yüz kırk geminin yanı sıra altmış hava aracı ve on bin askerin katılacağı duyurulmuştu.